Antalya Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü ev sahipliğinde düzenlenen Kobi Dijital Dönüşüm Destek Programı toplantısı bölge sanayicilerinden büyük ilgi gördü. KOSGEB tarafından hazırlanan toplantı kapsamında küçük ve orta ölçekli işletmelerin dijital dönüşüm süreçlerini destekleyerek iş süreçlerini daha verimli hale getirmeyi, rekabet güçlerini artırmayı ve ekonomideki paylarını yükseltmeyi hedefleyen Kobi Dijital Dönüşüm Destek Programı tanıtıldı. Antalya OSB Başkan Vekili Yiğit Budak'ın teşrifleriyle gerçekleşen toplantının açılış konuşmasını yapan Bölge Müdürü İlhan Metin, KOBİ'lerin dijital dönüşü süreçlerinin önemini vurgulayarak bu tür destek programlarının bölge ekonomisi ve sanayisinin sürdürülebilir gelişimine katkıda bulunacağını ifade etti. KOSGEB Antalya Müdürü İbrahim Uğur Erkış ve TEB Antalya Şube Müdürü Mahmut Yıldız, yaptıkları sunumlar ile katılımcılara destek programı ile ilgili kapsamlı bilgiler verip gelen soruları yanıtladı.
Alacağımız yazılımlar da, destekler de yine akıllı ürün kapsamında, dijital dönüşüm kapsamında dahil ettiğimiz bir diğer başlık.
Program kapsamında KOBİ'ler dijital dönüşüm yatırımları için 1 milyon lira ile 20 milyon lira arasında kredi başvurusu yapabilecek. Ayrıca KOSGEB'in sunduğu faiz desteği ile düşük maliyetli finansman olanaklarından yararlanmalarına imkan tanınacak. KOSGEB, TÜBİTAK ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ortaklığında gerçekleşen proje ile özellikle sanayi KOBİ'lerinin yenilenebilir enerji, kaynak verimliliği, atık yönetimi gibi yeşil dönüşüm faaliyetlerine yönelik destekler sağlanacak.